Arkadaşlar evet selamlar arkadaşlar, geri döndüm. Evet, bu videonun başlığına da tabii ki geri döndüm yazacağım. Geri döndüm ama nasıl döndüm? Ee, bunu bir ben biliyorum. Bir de Allah biliyor. Kimsenin bildiği yok. Ee, çok acılar çektim. Fena acılar çektim. Çok ağladım. Çok kırdım, döktüm. Vurdum, çizdim. Dünyanın içinden geçeceğim yakında zaten. Neyse. Abi bu kanalı adam etmemiz lazım. Sizlerden ricam. Bu kanalı adam etmemiz lazım. Artık videolarımı... Ben adam olacağım, inanıyorum. Daha güzel konuşmalar yapacağım. Geleceğim burada daha iyi bir şekilde konuşacağım. Gerek boş konuşacağım, gerek dolu konuşacağım. Bilmiyorum ama bu videolar çıkacak ve yüklenecek ve her gün bu devam edecek. Evet, geri döndüm diyoruz. Geri döndüğümüzü, nasıl döndüğümüzü göreceğiz. Bakalım iyi mi döndük, kötü mü döndük, bok gibi mi, iyi mi olacağız? Göreceğiz onu. Yakında göreceğiz. Şiveli konuşmaya başlıyorum şu an mesela. Onu da bilmiyorum. Niye böyle şey konuşuyorum? Kim, ne, ne alaka? Niye böyle konuşuyorum ben şu an? Kimim ben? Ben kimim? Benim beyin bayağı bir karmaşalar, karmaşıklar içerisinde galiba bu aralar. Beyin karmaşıklığa girince insan ne olduğunu anlamıyor. Bu hayatta niye yaşıyorum diyorsun. Ondan sonra falan filan. Bilmiyorum. Yani şimdi ben mesela bu videoları yapmasaydım ne yapacaktım yani? Ne yapacaktım yani? Yani çok kötü hallere düştüm yani, anladın mı? Hani o kadar şeyim ki müthiş yani gerçekten. Asosyalliğin krallığı var bende. Bir taraftan aa, tam bir asosyalim. İşte hiç dışarı çıkmam falan. <laughs> Bir taraftan hiç işte bilmem ne yapmam. Ee, bir rap söylerim biraz, bir şeyler yaparım. Ya ben nasıl adamım ya gerçekten arkadaşlar. Adam mıyım bilmiyorum yani. Adam böyle olmaz abi. Adam değilim daha. Adam olamadım. Adam olsam e, gör bu videolar bir yüz bin üstü izlerse belki adam olurum. Bilmiyorum, belki de olmam. Ama şu an adam değilim ya ben. Ben kendime bakmak zorundayım. Taşak geçiyorum kendimle. Ben adam değilim arkadaşlar. Adam olmaya çalışan birisiyim. Öyle söyleyelim. Yani şimdi, şimdi ben bunu en azından dürüst bir şekilde söyleyebiliyorum, anasını satayım. Cesurum lan ben. Sen, yani sen söyleyemiyorsun. Sen kendine diyorsun ki ben adamım diyorsun. Sen kendini adam zannediyorsun ama adam değilsin sen. Bak ben sana söyleyeyim. Sen adam değilsin. Değilsin, daha olmadın. Öyle bir şey yok. Öyle adam olmak kolay değil, tamam? Önce bunu bir anlayın. Orta, ortalıkta yani etrafta çok dangoz var. Adam kendini adam zanneder. Adam falan değil. Adamlık o sizin bildiğiniz gibi değil yani. E kadın. Bu aynı şey, kadın. Kadın zanneder kendi. Ben kadın gibi kadınım. Lan bir tek elimde kalırsın. Siktir git. Kadınmış. Ulan etrafta kepaze kadınlar dolu lan. Kendini kadın zanneden mal insanlarla dolu etraf bak. Yani gencisinden yaşlına umurumda değil yaş grubu bak. Cinsiyet de umurumda değil. Erkek olsun, kadın olsun. Yaş da umurumda değil. Bilgi, üniversite bitirmiş bitirmemiş umurumda değil bunlar. Ben çok biliyorum bunları, görüyorum. Fark ediyorum. Ben zeki bir adamım. Zeki taraflarım var benim, çok var.
Ben analizciyimdir. Neyse. Ee, yani bu çok saçmalık var dünyada. Konuşacağız her şeyi yavaş yavaş günden güne bakacağız, edeceğiz, değerlendireceğiz. Ee, geçmişte birçok şey yaptığım gibi yine yaparım. Daha iyisini yaparım. Ee, ben buna adadım kendimi yani. Adanacağım buna. Ee, bu yolda devam edeceğiz. Böyle bir yol yapacak hiçbir şey yok. Bu yol bize bir kuruş kazandırmıyor. Tamamen aşağı batıyoruz ama burada yine geliyoruz, konuşuyoruz böyle. Yani bu yolda, video yolunda yine aşağılara batıyoruz. Göreceğiz şimdi bu videolar ne kadar izlenir. Ne kadar izlenebilir ki? Neyse, neyse. Bugünkü modum kötü. Yani bugünkü psikolojim kötü. Bugünkü ruh halimle şu an konu böyle konuşuyorum. Şu anki şu zaman diliminde, şu saatte böyle konuşuyorum arkadaşlar. Ve bunu yarın, bir hafta sonra, iki saat sonra bambaşka bir konuşabilirim. Bambaşka bir konuyu konuşabilirim. Yani bu insan hayatı böyledir oğlum. Sadece ben değil, sen de, hepimiz için lan. Mesela Enes Batur'un olayını düşün. Adam zirvelerden hop dibe çakıldı. Bu hayat böyledir. Bazen zirvelerden dibe çakılırsın. E ben, ben de çok yaşadım. Hey yavrum hey, hey yavrum. Ulan herkesin karakteri kendine farklıdır. Yaşamı, hikayesi, kaderi, çabaları, sorumlulukları, cartları, cırtları bir ton şey işte. Hepsini sana mı anlatacağım burada? Yeter be. Allah Allah, hadi. Burada oyun gerçekleştiriyoruz. Biz bu kameranın karşısında ben oyun gerçekleştiriyorum. Her şey bir oyun. Yani bunu da anlamayacak kadar salak olmayın. Siz izliyorsunuz evinizde mal gibi koltuklara oturup angut gibi böyle izliyorsunuz değil mi? Televizyondaki dizileri, programları, cartları, curtları. Onları zengin edin böyle. İzleyin, onları zengin edin. Zengin edin. Milyonlarca insan izliyor onları ya. Sürekli izliyorsun. Milyonlar evde açık. Herkesin evinde bir televizyon. Açık. Bu ne böyle şimdi? Bu ne yani? Açtın, ne kazandın? Sıfır, sıfır, sıfır. Yazık oldu sana. Hep senden gidiyor. Hep onlar alıyor. Sen hep kaybediyorsun. Hep kayıp, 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 kayıp. Lan biraz da sen yap bir şeyler. Ne bileyim ya, böyle olmaz. Şimdi mesela onun dışında burası da böyle yani. Burası da bir televizyon. Burası da bir video. Böyle bir saçma bir yer yani. Burada geleceğim ben de böyle konuşacağım. Göreceğiz videolar izlenecek mi izlenmeyecek mi. Burada beş kuruş kazandığımız yok zaten. Neyse, moralim çok bozuk. Kötü zamanlardan geçiyorum. Ee, böyle bir konuşma, böyle videolar oldu bunlar. Umurumda bile değil. Kötü oldu, iyi oldu, umurumda değil. Bu aralar böyle olsun. Bu ne kadar sürer bilmiyorum. Ne kadar saçmalarım bilmiyorum. Ee, konuşmak bile istemiyorum aslında. Şu videoyu bile yapmak istemiyorum. Oğlum sen ne zannediyorsun lan hayatı? <laughs> Hayat çok zor. Hayat çok zor. Çok zor. Kolay diyen bir bok bilmiyor bu hayatta.
Bak, hayat kolay diyen bir bok bilmiyordur. Hayat çok zor. Çünkü hayatta zorluk çeşidi bir tane değil. Gerizekalılar size. Ha? O aptallara söylüyorum ben. Kendini akıllı sanan aptallara söylüyorum onlara. Onlar kendisini bilir, onlar üzerine alınabilir. Gerizekalılar. Yani o kadar günlerini boş geçiren insanlar var ki. Kendisi için bir bok yapmıyor adam ya da kadın. İnsan kendisi için bir bok yapmaz mı ya? Bir şeyleri denemez mi? Ne bileyim. Yani tamam evet psikolojin kötü. Yaptın yaptın kötü oldun. Abi deli moduna gireceksin gerekirse. Delireceğim bir daha var. Hemen toplanacağım. Bir saat içinde mesela. Mesela ben hep geçmiş konuşmalarımda ne güzel konuşmalar yapmıştım ya. Mesela diyorduk ki işte bir saate süpermenim. Kendimizi motive ediyorduk bir şeylerle. Diyorduk ki bir saate süpermenim, bir saate süpermenim diyorduk. Hemen ne yapabilirim bakıyorduk. Öyle kendimizle mutlu olmaya çalışıyorduk. Ne yapacağım bu hayatta? İster yedi ol, ister yetmiş ol. Kim olursan ol, yaşın kaç olursa olsun. Yaşıyor mu? Nefes alıyor mu bu hayatta? Mutlu olmaya bakacaksın. Mutlu bir şeylerden uğraşmaya bakacaksın. E bunu yapmıyorsan siktir git. Bu dünyada ne işin var? Siktir git. Siktir git bu dünyadan. Ne işin var bu dünyada amına koyayım? Bunu da yapamıyorsan ne işin var? Bu kadar basit amına koyayım. Sen kim? Mal mal yaşıyorsunuz yani. Birçok insan mal mal yaşıyor. Diyorum ki ben mal mal yaşamayın diyorum. Burada şimdi ben motivasyon konuşmaları yapacağım. Kendimi toplayacağım. İdmanlara döneceğim. Bu e, iki haftayı bulur, bir ayı bulur bilmiyorum. Daha erken, daha fazla bilmiyorum. Zaman bilmiyorum. Ama toplayacağımı kendimi biliyorum. En iyi halime gelip bu karşı videonun karşısına yine daha güçlü bir mentalle çıkacağımı biliyorum. Şu an güçlü mentaller, mentallerle çıkamıyorum. Yani güçlü bir zihin yapısıyla şu anda konuşmuyorum bu videoları. Zayıf bir çerçeveden konuşuyorum ama güçlü çerçeveden konuşacağım zamanlar da gelecek. Eminim, biliyorum. Gelecek. Geleceği zaman o zaman görüşeceğiz. Neler konuşuyorum? Nasıl keskin, vurucu mesajlar, hatırlatıcı farkındalıkları sunuyorum burada. Farklı bilgileri, harika kişisel gelişim, motivasyon havasında bir sohbet yapıyorum burada. İşte o zaman o videoların hakkını vermeniz gerekiyor. Beğenmeniz, abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. E tabi bilmem ne yapmanız gerekiyor. Ya falan filan ya. İster yapın ister yapmayın. Ben deneyeceğim. Benim görevim günde iki video atmak. Tamam. Hadi o zaman. Belki kendinize iyi bakın. Belki bakmayın. Umurumda bile değil. Zaten kimsenin umurunda değilsiniz ha. Unutmayın. Lan sen kendini bile umursamıyorsun lan çoğu zaman. Bana bak bana. Sen kendini bile umursamıyorsun ulan. Umursamıyorsun kendini. Seni kim umursasın lan? Yazık sana. Hadi kapatalım. Hadi bakalım. Yorumlara gidin bir şey yapın.